Hoş geldiniz canlarım. Bugün yoğurttan maya yapacağız. Böyle kendi yaptığım mayanın suluca yoğurdunu koydum. Şöyle dökelim. 200 milimlik su bardağımız bu. Yine aynı 200 milimlik su bardağının un koyduk. Burada hemen bir cimdik derler ya, çay kaşığının burnuyla hemen azıcık tuz. Bu tuz da kötü bakterileri öldürüyor, iyileri güçlendiriyor. Kendi mayanızı kendiniz yaparsanız çok güzel olur. Hem çok sağlıklı hem faydalı. Yapması çok kolay, hiç korkmayın. İşte böyle kavanoza koyuyorsunuz, yoğurdu karıştırıyorsunuz. Unumuzu hep alalım. Bugün küçük kavanozunla başladık. Bugün kabarması biraz tabii şey olduğu için 24 saat sonra bunu büyük bir kavanoza alırız. İnşallah. Bugünlük küçük kavanozundan başlayalım. Görüyor musunuz? Böyle yoğurdun mayası daha güzel oluyor, daha güçlü oluyor. İnanın, yapın, deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer ki çok güzel oluyor ekmeği. Bu mayamızı karıştırdık. Ağzını kapatacağız. Ekşi maya oluyor, çok güzel oluyor. Ekşi dediysem de o kadar korkmayın, o kadar da ekşi olmuyor. Yani adı ekşi diye. Şimdi bu mayamızın üstünü temiz bir bezle örtüyorum.
Mendilimize saralım. 24 saat sonra bunu açacağız. Bakacağız canlarım. Besleyeceğiz. Hep beraber göreceğiz 24 saat sonra ne olacak. Şöyle bakalım bir ikinci günü bunu besleyeceğiz. Şöyle mendilimizi kıyıya çekelim. Şimdi büyük kavanoza alacağım. Şunu edeyim daha kolay olacak. Mayamız gerçekten bayağı bir güzel yani mayalanmış diyelim. İkinci günü. Yarın ekmek olur mu bakacağız. Şuna biraz su dökün. Bir bardak eksik yine su bardağıyla ılık suyumuz. Yine bir bardak unumuz. Bir bardak unla başlamıştık. Karıştıralım bakalım mayamızı. Maşallah gerçekten çok güzel olmuş. Yoğurt mayasına ben bayılıyorum. Yani çabucak geliyor. Hava sıcak olursa mayamızı besledik. Kaşıklarımızı sıyıran mayamızı örtüyoruz. Yarın beslerken görüşeceğiz inşallah. Gerçekten çok güzel ekmek oluyor. Böyle kıyılarını sıyıralım. Ağzını kapatıp mayalanmaya bırakacağız. Yarın görüşürüz. Mayamıza bakalım bir.
Yoğurt mayamız vallahi bir güzel ekşimiş. Çok güzel ekşimiş. Gözenekleri de var. Çok da şöyle gösteren kameraya da fıkır fıkır olmuş canlarım. Şimdi ben buna hiç su dökmeden direkt ununu atın ya da şöyle hafif ılık bir bardağı da yarısını döktüm. Bir bardak su bardağıyla yine 200 milimlik unumuzu döktük. Mayamızı karıştırıyoruz. Bugün üçüncü günü. Çok da güzel, bayağı maya maya ekşi ekşi olmuş. Böyle iyice karıştırıyoruz. Üçüncü gününde yoğurt mayamızın yarım bardak ılık su, çay bardağıyla 200 milimlik su bardağıyla un. Böyle bir akışkan bir hamur oldu. Bugün bu daha çabuk gelir kabarı. Çünkü baya maya gibi olmuşmuş. Ben buna yine arada bakıverin. Bakalım mayamız nasıl olacak. Mayamızı iyice karıştırdım. Kaşığımızı kazıyıp inşallah örteceğiz. Canlarım hiç korkmayın. Eğer öyle bir kolay oluyor ki hele böyle yazın zilla. <laughs> Sıcakta oluyor ya maya. Maya sıcağı sevdiği için yazın daha çabuk oluyor. 3 günde, 4. gün muhakkak Allah izin verirse ekmeğinizi yapıyorsunuz. Mayamızı besledik. Böyle inşallah bakalım yarın nasıl olacak. Üçüncü gününde ne edecek bizim maya bakalım. Yoğurt mayamızın bugün 4. günü. Gece ben bir baktım. Taştı bu. Çok güzel de yani mayalandı.
Şimdi bu mayamız ekmeği olmaya hazır. Yoğurttan yaptığımız mayamızın ön mayasını yapıyor şimdi. Böyle su bardağıyla 200 milimlik 6 bardak hemen azıcık üstüne koyun. Hemen bir. Bu 6 bardak unla mayamızı 4. gün ön mayasını yapıyoruz. Burada bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Mayamız taştı. Dışına kurudu. Şimdi bunu ön maya yapıyoruz. Mayamızı 200 milimlik 3 su bardağıyla her gün bir bardak bir bardak 3 bardak unla şey ettik. Besleye besleye geldik. Şimdi de 6 bardağına ön mayasını yapıyoruz. Kavanoza biraz su koyup hamurlarımızı sıyıralım. Baya <laughs> böyle beslenecek galiba, bayağı bir boy verdi kendine. Mayamıza 4. gün ön mayalamasını yapıyorum. Allah izin verirse yarın ekmeğimizi yapacağız. Ya hiç yapmadıysanız anlamazsınız. İnanın çok güzel oluyor. Hiç şey etmeyin, hemen yapın. Kendi mayanızı kendiniz yapın. Şöyle elimle bir sıyırın. Canlarım şimdi ben buna 3 bardağa yakın ılık su döktüm. 6 bardak zaten unumuz vardı. Böyle bu sertlikte yoğurabiliyoruz mayamızı. Hafif ılık suyuna üretiyor mayanı. Yoğurdun mayasına da ben bayılıyorum. Nohudunkuna da. Ya ne diyeyim. Hepsi çok güzel oluyor.
Hamuru böyle yoğuruyor. Aynı ekmek hamuru gibi. Mayamızla yarın bakalım Allah izin verirse ne ekmeği yapacağım. Daha onları şey etmedim. Bazlama mı yapsam, somun mu yapsam, ev ekmeği mi yapsam kararlaştıramadım. Etrafını toplayalım, örtelim. Mayamızı yoğurduk. Mayalanmaya bırakıyoruz. Maya böyle ürüyor. Canlarım, çok çok teşekkür ederim o güzel yorumlarınız için. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ekmeği yaptığımda da göstereceğim.